Değerli basın mensupları, kıymetli il başkanlarımız, teşkilat başkanlarımız, gençlik kolları başkanlarımız, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada Kayseri İl Teşkilatımızın ev sahipliğinde Adana, Mersin, Niğde, Aksaray, Osmaniye, Nevşehir, Kahramanmaraş ve Hatay illerimizin il başkanlarımızla, teşkilat başkanlarımızla, gençlik kolları başkanlarımızla 6. bölge toplantımızı icra ediyoruz. Cenab-ı Allah toplantımızı hayırlara vesile olarak kılsın inşallah. Değerli arkadaşlar, her gün yeni bir dertle karşılaşan Anadolu'nun bilge kadınlarından biri bir gecede dünün kaygısıyla başımı yastığa koyamadım demiş. Biz de ülke olarak maalesef bu bilge kadının dediği noktadayız. Her gün yeni bir dert, her gün yeni bir sıkıntı ile karşı karşıya kalmaktayız. Dünya genelinde yaşanan sıkıntıların yanında, coğrafyamıza has sıkıntıların yanında bir de ülkemize has problemlerle mücadele ediyoruz. Gönül isterdi ki böyle problemlerin yaşandığı bir ortamda adaletli, ilkeli ve ne yaptığının farkında olan yöneticiler tarafından yönetilebilseydik. Ama maalesef dünya genelinde yaşanan sıkıntıların dışında bize özel sıkıntılarının tamamı şu andaki yönetim kaynaklı sıkıntılar. Şu anda ülkemizi idare edenlerin tamir kabul etmez zihniyet arızası tüm ülkemizi çok hızlı bir şekilde uçuruma doğru ilerletmekte. Şöyle bir hafızamızı zorlayalım. 20 yıl öncesine gidelim. AK Parti'nin ilk kurulduğu yıllarda sıkça kullandıkları bir pergel metaforu vardı. Mevlana Hazretlerinin benim dinimde pergelin iğneli ayağı sabittir. Ama diğer ayağıyla 72 milleti dolaşırım sözünden hareketle bir ayaklarını adaletin, hukukun üstünlüğünün, insan haklarının, refahın bulunduğu noktaya sabitleyip diğer ayaklarıyla ülkenin tüm kesimlerine ve dünyaya uzanacaklarını deklare etmişlerdi. Aradan 20 yıl geçti, pergelin bir ucu yine sabit, diğer ucu yine hareketli. Ancak sabit ucun bastığı yerdeki tüm değerler alt üst olmuş vaziyette. AK Parti'nin, bizi idare eden arkadaşların sabit ayağının bulunduğu yerde bugün artık ne adalet var, ne hukuk var, ne insan hakları var, ne de ekonomik refah var. Sabit ayaklarının bastığı yerde tek bir kavram kaldı, o da menfaat. Kendilerinin etraflarındaki bir avuç çıkar çevresinin menfaatinin devam etmesi için çiğnemedikleri, feda etmedikleri hiçbir ilke kalmadı.
Bazı sapkın inanışlarda olduğu gibi kendilerini adeta Allah'ın seçilmiş kullar olarak gören anlayışla kendilerini hakkın temsilcisi, karşısında olan herkesi ise batıl gören bir anlayış ile iktidarlarını devam ettirebilmek için her şeyi meşru görmek durumunda kaldılar. Yaptıkları her yanlışa, her kötülüğe fetva veren bir de sözde alim tayfası ile aynı şeye dün siyah dendiğinde veya bugün beyaz dendiğinde de alkış tutan bir dal kavuk çetesiyle Allah katında da kul katında da kazanmaya çalışıyorlar. Belki bu 20 yıl boyunca algı yönetimi ile milletimizden gerçekleri gizleme başarısını gösterdiler. Ama artık milletimiz gerçekleri gördü, artık insanları kandırma imkanları kalmadı. Biraz önce ifade ettim. Sabit ayaklarının menfaat üzerine bastığı yönündeki ispat edecek sabit ayaklarının altındaki iddialarını değiştirdiklerini ispat edecek birçok gelişme yaşandı. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız Silivri'deki İmralı'dakine hesap verecek sözü bile tek başına bu iddiamızı teyit etmeye yeterli olduğu kanaatindeyim. Bugüne kadar iktidar partisi Bahçeli ve Perinçek ile kurduğu ittifakın seçim kazanmaya yetmeyeceğini anladığı için İmralı'dan medet beklemeye başladı. Değerli basın mensupları, muhalefet partileri temsilcileri olarak kameralar karşısına her çıktığımızda maalesef daha da kötüye giden tablolarla karşı karşıya çıkmak mecburiyetinde kalıyoruz. Her haftanın, hatta her günün, hatta her saatin öncekinden daha kötü olduğu bir çıkmazın, bir krizin içerisinde mücadele ediyoruz. Bu kriz, ekonomik kriz olmanın ötesinde bir yönetim krizidir. Bu krizin adı Cumhur İttifakı krizidir. Yönetim krizine geçmeden önce ekonomik krizle ilgili bazı rakamları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemiz AK Parti ve görünür ortağı MHP eliyle yerli ve milli bir krizin pençesine düşmüş vaziyette. Bunu her gün, her dakika yaşıyoruz, hissediyoruz. Türkiye uzun yıllar sonra yüksek enflasyonla karşılaşmış vaziyette.
İktidar yetkilileri, iktidarın kurmayları siyasi hayatları boyunca 1994'teki Çiller krizini, 2001'deki Anasol M krizlerini, ülkeye ne kadar büyük zarar verdiklerini anlatıp durdular. AK Parti iktidarı, iktidarın son demlerinde hayatı boyunca başka bir iktidar görmemiş olan gençlerimizi maalesef yüksek enflasyonla tanıştırdılar. Bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. Hem 1994 krizinin baş mimarı hem de 2001 krizinin baş mimarının bugün hangi noktada durduklarını, hangi ittifakın mensupları olduklarını sizlerin vasıtasıyla kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Şüphesiz ki enflasyondaki artış küresel bir eğilim. Bütün dünyada buna benzer krizler yaşanıyor. Ancak bugün bizi idare eden insanlar bu krize karşı deyim yerindeyse saldırılara karşı tüm savunma kalkanlarını indirmiş bir kale misali hazırlıksız yakalanmıştır. Bakınız, Türkiye'de 2002 yılında bu arkadaşların iktidar olduğu 2002 yılının Mart ayında %65.1 olan enflasyon oranı Mart 2022'de bugün sadece 10 puan eksikle %55'lere kadar çıkmış vaziyette. Son 20 yılın zirvesini yaşayan bir süreçle karşı karşıyayız. İktidarın ve ortaklarının hakkında felaket senaryoları yazdığı, sürekli bizi kıskandıklarını ifade ettiği Euro bölgesinde tüm zamanların rekor enflasyonu sadece %5.9 olarak gerçekleşti. Hani hep diyoruz ya, Almanya bizi kıskanıyor. 1992 yılından sonra en yüksek oran olan 5.1'e Almanya yeni ulaşmış vaziyette. Fransa'da son 25 yılın en yüksek enflasyon oranı %4.1 olarak gerçekleşmiş vaziyette. Hepimizin olmazsa olmazı gıda fiyatlarıyla alakalı sıkıntıları da her gün her saat marketlere gittiğimizde yakinen yaşıyoruz. Dünyadaki gıda enflasyonundaki duruma baktığımızda maalesef ülkemizdeki durumunda ne kadar vahim olduğunu görmekteyiz. Türkiye gıda enflasyonunda %64.5'lik oranla Venezuela, Lübnan ve Surinam'dan sonra 4. sırada yer almakta. Sayın Cumhurbaşkanımız ve arkadaşları Türkiye parmakla gösterilen ülke oldu ifadesini sık sık kullanıyorlar. Türkiye hakikaten parmakla gösteriliyor. Ama nerede gösteriliyor? Bütün olumsuz istatistiklerde zirvede yer alarak Türkiye parmakla gösterilen ülke noktasına gelmiş vaziyette.
Değerli arkadaşlar, son 20 yıldaki değişikliklerden bahsetmeyeceğim. Sadece bir yıl. Şu anda Mart 2022 tarihindeyiz. Mart 2021 tarihiyle Mart 2022'nin kısaca bir değerlendirmesini sizlerle yapmak istiyorum. Enflasyon oranı bundan bir yıl önce Türkiye'de sadece %16.61 iken bugün %54.44'e çıkmış vaziyette. Yani %39'luk bir artış söz konusu. Dolar Kayserimizde Kazancılar Çarşısı'na gittiğimizde geçen sene 7.94'e alabildiğimiz 1 doları bugün 14.83 TL'den alabiliyoruz. Tam tamına iki kat dolar fiyatı sadece 12 ay içerisinde artmış vaziyette. Faizle mücadele ettiğini iddia eden iktidarla karşı karşıyayız. Nas üzerinden toplumumuzun manevi duygularını istismar eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Faizle mücadele eden iktidar bir yıl önce %16.37 olan gösterge faizini bugün %25.29'a kadar çıkartmış vaziyette. Risk primi ülkelerin güvenlik anlamındaki göstergelerinden bir tanesi. Geçen sene Mart ayında 303 olan risk primimiz bugün 566'ya çıkarak %87'lik bir artış oranı ortaya koymuştur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile güya hantallık oluşturan bürokratik engeller ortadan kalkacak, işler daha hızlı yürüyecek, yönetimde istikrar sağlanacaktı. 2017 referandum çalışmalarında 2018 Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde başladığı günlerde sürekli kullanılan ifadelerinden bir tanesiydi. Doğru söylediler. Türkiye istikrar kazandı, Türkiye hız kazandı. Ancak bu hız ne yazık ki Türkiye'nin felaketi oldu. Az önceki rakamlarda ülkemizin sadece bir yıl içinde nedenli bir ekonomik kriz ile karşı karşıya olduğunu sizler vasıtasıyla kamuoyuna ifade etmeye gayret gösterdik. Türkiye devlet kurumlarını ve kurumsallığını kendisine engel olarak gören AK Parti iktidarı yüzünden hızlı ve istikrarlı bir şekilde felaket noktasına getirilmiş oldu. İşte bu yönetim anlayışının nedeni nedir ki Türkiye derin bir ekonomik kriz girdabının içerisindedir. Bu yönetim anlayışı Türkiye'deki modelini uluslararası yatırımcılara da güvence olarak sunmakta.
Yabancı yatırımcılarla toplantı yapan Bakan Nebati'nin sarf ettiği sözler içinde bulunduğumuz ekonomi ve yönetim krizinin nedenlerini fazlasıyla ortaya koyuyor. Ne diyor Sayın Bakan Nebati? Gerekirse bürokrasiyi alaşağı ederiz. Mevzuatı da değiştiririz. Arkamızda Cumhurbaşkanımız var diyerek yatırım çekebileceğini sanan iktidar kesinlikle bu ülkeyi bu krizden kurtaramaz. Zira krizin sebebi bürokrasiyi ve devlet kurumlarını engel olarak gören, kural tanımayan, devlet ciddiyetinden uzak bu iktidar anlayışıdır. Rahmetli Erbakan hocamız, Allah rahmet eylesin, 2000'li yılların başında AK Parti'nin kurulduğu günlerde bir cümlesi vardı. Ne derdi Erbakan hocamız? Bunlara leblebici dükkanı bile emanet edilmez derdi. Birçoğumuz o gün ne demek istediğini anlayamamıştık. Bugün gayet rahat bir şekilde ne demek istediğini anlayabiliyoruz. Leblebici dükkanında bile bir nizam, bir ciddiyet, bir kurumsallık, bir devamlılık varken bu arkadaşlar sürekli bir değişkenlik söz konusu. AK Parti iktidarı bugün gelinen nokta itibariyle devletin kurumlarını ayak bağı, mevzuat ve kanunları ise çiğnenebilecek alelade adetler olarak görüyor. Keşke Maliye Bakanı kullandığı bu sözlerin yatırımcı nezdinde neye karşılık gelebileceğini hesap edebilme kabiliyetine sahip olmuş olsaydı. Mevzuatın kolayca değişebildiği, bürokrasinin olmadığı bir ülkede hem içerideki hem dışarıdaki yatırımcı kendisini buradan sizlerin vasıtasıyla sormak istiyorum, nasıl güvende hissedecek? Parasını o ülkeye nasıl teslim edecek? Maliye Bakanı Türk lirası en düşük seviyede, gidebileceği bir yer yok, vatandaş rahat olsun diyerek aklınca vatandaşlara güven telkin etme gayret içerisinde. Sizin içinde bulunduğunuz bu iktidar değişmedikçe Sayın Bakan, Sayın İktidar yetkilileri bu vatandaş rahat edemeyecek. AK Parti iktidarı değişmedikçe vatandaş rahata eremeyecek. Değerli arkadaşlar, son olarak şunları ifade ederek basın toplantımızı sona erdirmek istiyorum. Son 20 yılda yaşanan gelişmeler ister istemez bize Süleyman Demirel'i hatırlatıyor. Başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere bugünkü iktidarın öncü kadroları uzun yıllar boyunca Süleyman Demirel'in dün dündür, bugün bugündür sözünü eleştirmiş, ilkesizliğe isyan etmişlerdi. Ancak bugün eleştirdikleri Süleyman Demirel'i pragmatizm konusunda fersah fersah geçmiş vaziyetteler. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorular varsa alalım, yoksa toplantımızı nihayete erdirelim.